Artık o çok oynamadık ya zaten. Adama attım silahımı fırlat. Moron.
Let's go.
Neydi? İkisi de burada. Tamam. Biri beni öldürdü. <laughs> Tamam.
<laughs> Ha, ne yaptın lan? Masa üstünde niye gözüküyor?
Şeyi attım kanka. Ekran yakalamayı kilitledim.
Eko.
Eko var. Eko. Eko var.
Evet galiba dörtte üç geliyor.
Var var.
Bayağıdır kaybetmiyoruz.
Çok çok iddialı konuştuk. Ve
Vertigo'da hep kaybediyoruz kanka zaten. Bir kere kazandığımızı hatırlamıyorum.
aa, biri sağdan biri soldan geliyor galiba.
İkisi de burada.
E kanka öleceğim mi? Ölmedi. Ha, T'de böyle alıyorlarsa bunlar C T'de bayağı yardırır.
Aş- Bir aşağı. Evet yok ederler bizi. Böyle, a- şimdi kesin bu eli kaybettik ya mesela. Hemen bir düşeriz kanka rütbe. on eli kazanır. <laughs> Yükselemediğimiz rütbeyi şimdi kaybederiz düşeriz. Kanka sanki buradan geliyorlar ama.
Yok.
Helal be. Helal oğlum.
Kardeşim arada yapıyoruz bir şeyler. Arada bizim de ekstralara ihtiyacımız var kardeşim. Ekstra. Sağdan geliyorlar bu arada.
Git sen oraya. Evet oradan geliyor.
Aynen kanka.
Ya şöyle aynı anda çıkıyorlar.
Ente.
Şirazem kayıyor gerçekten ya.
İşte birine odaklanacaksın ondan sonra
Ben bir açlayacağım ya.
Hayır olamaz asla.
Ya niye öldüremiyorum kanka ben bunları ya?
İkisi de orada mı?
Biri orada, diğeri sağda merdivende, görmedin mi?
Yok.
Hı.
Evet. Evet.
Niye sur vermiyor ki C şey Counter'da ya?
Niye verelim oğlum? Belki döneceğiz. Var galiba mı bakayım? Aynen bak. Ama oylama başarısız dedi.
Var mıymış?
Ah be abi. Oyundan bile çıkamıyoruz be. Ah be abi.
Orada.
Öbürü.
Yine kendimi feda ettim sen öldür diye burada.
Nice. Helal. Helal.
Hmm. Nova alayım.
No. Ah.
Güzel. Geliyorlar Meto.
Sağdan mı soldan mı?
Sol buradan. Döndüler herhalde. Ayak sesleri duydum ama. Senin oradan geliyor olabilirler. Burası temiz.
Yüksek ihtimal. Ben çok kötü oldum ya şu an.
Pusmuş. Pusmuş. Beni beklemiş.
Yani şu an şunun mesela kafa olması lazım abi. Bilgisayardan kalkınca şey oluyor işte bak bitti gitti bütün yeteneklerim gitti abi. Az önce e-sporcuydum şu an yok yani.
Tabii. Değil mi orada?
Bir, İkisi de burada galiba ya. Birini gördüm de sadece. İkisi, birinin sağ sesini duydum. Öbürüne hiç vurmadım dikkat. Yani ay, vurmuşum lan nasıl vurdum onu?
Vurmuşsun kanka. Bomba mı attın acaba değildi.
Yüksek ihtimal bomba falan aynen. Bomba falan değildi. Muhtemel.
Ya, bakalım T'de ne yapabiliriz? C T'de bir şey yapamadıysak bunlar. T'de çok zor.
Ha bazen oyuncular oyuncular da fark ettiriyor ya. Mesela bunlar T'de güzel oynadı. Belki C T'de kötü oynarlar.
Hadi bakalım.
Kesin solda. Nerede oğlum bu?
Kur kanka kur kur.
Bakalım dediğin gibi mi olacak?
Bakalım bakalım. Tabanca rahat ya.
Hemen Galil çek kanka. Bir kasa açtı. <laughs>
Ne oldu?
Adam kasa açtı.
Ya bir de zenginlere denk geldik ya.
Gel aşağıdan gel gel. Neyse gidelim kanka. Ya oğlum vakit kaybettik seni takip edeyim de.
Adam geldi bu arada.
Yukarıda. Helal.
Flash arkanı.
N T.
Abi nasıl bir molotov? Kur kanka.
Kuruyorum hemen.
Kur kur.
Kuramıyorum. Kuruyorum.
Kur kur.
Backstep yiyecek neyse ya. Adam ne çıkardı acaba? Ben daha demin gördüm ama
S G, S S G Cyberforce çıkarmış.
hatırlamıyorum onu.
S G. S S G diyorum.
Manyak ya. Adam oyun oynarken açtı ama kasa açtı. İşsiz herif ya. Haram var işte hayat var.
Yapıyorlar oyunu orada. Tamam. Ya bir tane kasa işte. Ben de kasa açacağım zaman oyuna girerim kardeşim. Ender o nasıl bir flashbang be abi.
Ya hayatımda bir flash atayım dedim. Atmaz olaydı ama.
Attım bak şimdi attım. Bekle. Tam da adamın olduğu yere atmışım ha şeyi.
Sağa bak kanka, sağ arkaya bak aynen.
Baktım baktım.
Burada afalladı mı adamlar, ne oldu amına koyayım?
Şunun arkasına bak kanka.
Bakıyorum.
Arkadan geliyor yüksek ihtimal.
Kur kanka. Geldi geldi.
Bunun challenge falan mı yapıyorlar bunlar? Ne yapıyorlar? Tek, tekliyle oynuyor.
Ellerinde ne var ki?
Tekliyle oynuyor adam. üç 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 round'tur.
Parası yok Mete, farkında mısın? Adamlar kaç rounddur kaybediyor.
Oğlum üç round'tur. üç round'da da gelir kanka biz.
Kanka daha demin adamda şey vardı. U S P S mi neydi? U S P demişim pardon ya. U M P mi ne vardı amına koyayım? Sen görmedin mi onu?
Tamam.
Evet.
Hile. Hile. Kesin hile. Anime, am, amineci. Amineci abi. Ee, dur dur bir dakika.
altıya altı.
Ay, yok yanlış yerlere gidiyordu o. Profilde garip bir şey vardı.
O ne kanka?
Profilde garip bir şey vardı. Dur. <laughs> Ban yemeyelim abi. Abim ban yemeyelim abi.
Başlayacak yine kanka.
Abi ne kadar kötü attım ya.
Helal ya. Üzerine oturduk adamın bombasını.
Harbiden kanka. Altı canım var ya.
on iki canım var.
Ha, benim de.
Bu eli kaybetti. Alırsın kanka. Takla biraz. Ama öyle fight'ta alamazsın işte aynen. Vuramamışım adamı hiç. İlginç.
Ya o ne? O ne? Biz bu adamlar alttan gideceğiz demek ki abi.
Hadi gidelim. Hızlı.
Çok çeşitli bir maç. Tabii. Sayın seyirciler.
Ee, iki eli kazanınca po şeyi de artıyor. Moral artıyor amına koyayım genelde.
He. Burada bu arada. Direkt flash atıyorum. Bekle. Attım flash. Dön arkana.
At kanka.
Kur kanka bombayı.
Sağda bu arada kutuda. Sağ üst kutuda o şey kutusu var ya.
Tamam. Aha.
Rotate at. Aha gördü beni lavuk.
Tamam şey yapma şey yapma. Gösterme gösterme.
Tamam. Bombalıyorum orayı.
Hay, ha- hayvan gibi üstünüz şu an.
Tamam saklan kanka sıkma boş ver.
Aa, o ne ya? Hani şey yap boş. Kal böyle. Anti.
Şey var mıdır bunda?
Aa, var. Yok. Var varmış. Ben, ben bu arada yoldaş da yoldaş da hiç şey almıyorum.
Yok artık ya.
Ne dip almıyorum.
Ben alıyorum da kanka bu çok bala göteydi yani ben diyeyim.
Almamamın sebebi de yani hiç bomba kurulmuyor doğru düzgün. Kurulduğunda da zaten direkt bitiyor oyun.
Mete geldim ben alttan ha. Neredesin sen? Ha gördü beni de.
Bana, buraya bombalıyorlar kanka.
Oha!
Yapma be.
A W P var ha birinde. Rushlarsan alırsın.
Tamam. İkisi de orada zaten.
A K'mi almaya gitmiş olabilir tabii.
O ne kanka ya? O adam, adam öldü sandım bu arada ya.
Saçma bir eldi bu arada ya. Çok saçma bir eldi.
Bugün